Hazırız.
Bugün 18 Mart. Yemenli Ahmet'in sözlüsüne veda bile etmeden canını vermeye gittiği gün. Urfalı Ali'nin annesine hasret ölüme yürüdüğü gün. Halil Çavuş'un bir tabak kuru fasulye özlemiyle son nefesini vermeye gittiği günden bahsediyorum. Onun özlemini okuduğum günden beri kuru fasulye kutsal bir yemek gibi oldu benim gözümde. Ne zaman evde kuru fasulye pişse içim burkulur. Torununun ağzından bir de siz dinleyin istedim bir tabak kuru fasulyedeki vatan hasretini. Dedemin babası Halil Çavuş, Çanakkale Savaşları başladığında 47-48 yaşlarında, oğlu Ali 19-20 yaşlarında Çanakkale'ye gider. Halil Çavuş'un hanımı bir gün dükkana gelir. "Aman bey, askerlik şubesinden geldiler, seni sordular. Oğlumuz Ali'ye bir şey mi oldu, yüreğime bir kor düştü" der. Halil Çavuş, "Merak etme hanım, ben şimdi gider öğrenirim. Sen eve git de bir kuru fasulye koy, akşama yiyelim." Halil Çavuş dükkanını toparlar, askerlik şubesine gider, kendini tanıtır. Komutan ayağa kalkar. "Sen neredesin? Edremitliler Çanakkale'ye gidiyor, koş yetiş." Halil Çavuş, "Aman bey, eve gideyim, haber vereyim, helalleşelim." "Mümkün değil, kafileden kopma, koş yetiş" der komutan. Askerler Halil Çavuş'un evine giderler, "Kocanızı Çanakkale'ye yolladık" derler. Aradan hayli zaman geçer. Halil Çavuş'un oğlu Ali İstiklal Harbi'nden geri eve döner. Halil Çavuş'tan bir daha hiçbir haber alınamaz. Ben Çanakkale'den dönmeyen Halil Çavuş'un oğlu Ali'nin torunuyum. Ninem ölene dek her akşam kuru fasulye pişirdi. O yemekten ağzına tek lokma koymadı. Hep bize yedirirdi. Ölene dek hep o sofraya boş bir tabak koydu. Kaşığı yanında hazır boş tabak. Gelirse hemen koyuvereyim yemeğini. Acıkmıştır, özlemiştir diye o boş tabağı sofraya her gün koydu, kaldırdı. Dedemin tabağıydı. Ölüm döşeğinde bile dedenizin tabağı, dedenizin tabağı koyun diyordu. Tarih kitaplarında anlatılan bir hikaye değil. Çocuklara verilen bir ödev hiç değil. O boş tabaktaki özlemdir Çanakkale. Ne yapsak ödeyemeyiz haklarını. Ruhları şad olsun.